Benim mahallemde her gün kavga ve çeteleşmiş tayfa. İstemezsin böyle yaşamak, istemedik ki asla. Karınlar doyarsa mutlusu yoktur aramızda. Esrar içerek değil, adamlığımla karıştı kalka. Çakıyı boğazımda hissedince yoktu yanımda kimse. Yaşamımla ölüm arası ince çizgi gözümün önünde. Çok değiştim o günden sonra, elim kalkmadı yetime. Hak yemedim, yedirtmedim asla kimselere. Ayaklarda lastik pabuç ama başımız hep yukarıda. Alnımız ak, Allah'ımız her daim bizim yanımızda. Siz zenginler gibi yaşamaya özenmedik inan asla. Aile sevgisi bile yetti kış gününde ısınmamıza. Sen annenin yaptığı bir yemeğe kusurda bulurken onu bulamayanları hiç düşün, mezemimi söylesene. Hepimiz Allah'ın kuluyuz, verdiği nimetlere şükür. Yüzümüzdeki gülücük Rabbimizden büyük ödül. Hayat kavgası, ekmek davası derken geçer günün. Biri bakmasın ki aynaya, daha dün küçücüktüm. Yüzündeki çizgilerle dersin ki ne çabuk büyüdüm. Hayat bu acımadan alıp götürür her gününü. Çabalarsın, uğraşırsın, alamazsın karşılığını. Baktın sonra vazgeçersin, en sonunda alışırsın. Başkasıyla tanışırsın, siker gider hayatını. İnsanlardan bıkarsın ve şehirden de taşınırsın. Sade seni anlayansa hayatında müziktir. Baktın o da olmayınca çekersin bir hasiktir. İnsanları boş verirsin çünkü fazla basittir. Herkes her şey her gün aynı, tamam yeter bırak git. Kulaklığım yanımda çalar tekrar drum kit. Elimdeyse kağıt kalem, gerisi ise mühim değil. Dost dediğin çıkarcıdır, anlarsın en sonunda. İhtiyacım yok sana, baş koydum rap yolunda.